Ne arkadaşlar, ben çimleri ve ağaçları sulayacağım.
Hadi bakalım sula. Vay canına, nereye kadar gidiyor sıktığın su? Ah, olamaz. Su mu bitti Enes Arel?
Su! Su dolduralım.
Su mu bitti anneciğim?
Su doldur.
Evet, evden yedek su getirmiştik. Hadi suyumuzu dolduralım.
Açabilir misin?
Tabii ki de açabilirim.
<laughs> Ben dolduracağım.
Babandan yardım isteyebilirsin eğer açamazsan.
<laughs>
Su tabancasıyla ağaçları sulamak sence eğlenceli mi? Arel.
Yeter. Kapat. <laughs>
Sakın yanlışlıkla beni sulama. Vay canına, çok da uzağa gidiyor. Hadi gidelim biraz da şuradaki ağaçları sulayalım. Sen bu ağaç sulama işini sevdin sanıyorum Enes Arel. Dikkat et, insanları sulama yanlışlıkla. Tamam, burada duralım. İnsanları sulayabiliriz yanlışlıkla. Bize kızabilirler. Bugün hava Enes Arel'in şansına çok güzel, çok sıcak. Ah, ne oldu? Sanırım suyum bitiyor. Asker, sanırım mermim bitiyor.
Dedim. Benim bitti.
Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Arel, şimdi ne yapacağız biz?
Benim yarım su lazım ona.
Evet, su lazım. Babadan destek alalım hadi.
Aç. <laughs> Yeter. Yeter. Yeter oğlum. Bitti. <laughs>
Ama bu son su Arel. Suyumuz başka yok. Bu kadar yedek su getirmişiz.
O zaman bizim büyük bardağı lazım.
Arel, bence babanı sula. <laughs> Kaç babası kaç. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Arel babasını suladı yanlışlıkla. <laughs> Şimdi sıra bende.
<laughs> Kaçmalıyız buradan, çok su geliyor bize. <laughs> Hemen mermim bitmeli yoksa bizi su manyağı yapacaksın burada. <laughs> Tamam hadi gidelim hadi. Çok ıslandık arkadaşlar. Arel bizi hep ıslattı. Arel bakayım mermim var mı?
Var.
Kandırdım seni, sıra bende seni sulama şeyi. <laughs> Kaç. Aa, sulayamadım. Yakaladı, elimden aldı. <laughs> Çimçime. Yürü. Oo. Arel sanırım suyun bitecek. <laughs> Sulama bizi ya. <laughs> İnşallah mermin hemen biter. Ah, ne oldu?
Bitti mermisi.
Bitti mermisi.
Sıra bende. Sıra bende.
Kaç kaç kaç. Kaçman gerekiyor ıslanmamak için. <laughs> Oo arkadaşlar Arel çok çok hızlı koşuyor. Hiç ıslanmadı. <laughs> Ah, ıslattı babası onu. Tamam yeter gel tamam. Şu küçük ağacı sulayalım bence Arel. Bak küçücük kalmış. <laughs> Şu ağacı sula. <laughs> Bak ağaç küçücük kalmış. Hadi bu ağacı biraz sulayalım, yazık.
Hayır.
Ah. Çok iyi. Tamam beni sulama ya. Babanı da sulama.
Dur lan.
Hadi gidelim hadi. Aşağıda çok güzel oyun parkı var. Suyun bitti sanırım. Oo. <laughs> Aa. Ama öyle olmaz ki. Öyle olmaz anneciğim. Yapma. <laughs> Lütfen yapma. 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 <laughs> Suyu bitmiş. Suyu bitmiş. <laughs> Suyun bitmiş. Hadi gel. Parkta sanırım bir çeşme var. Babası Arel'e su doldurmaya gidiyor. Evet arkadaşlar. Arel'in suyu bittiği için, yani mermisi bittiği için babası ona su doldurmaya gitti. Biz de babası gelene kadar Arel'le burada oynamaya karar verdik. Yapma öyle, çok tehlikeli. Aa. Arel sence bu ne işe yarıyor anneciğim?
Buna benim boyum yetişmiyor. Bu şey.
Aa yavaş düşeceksin. Gel ben sana yardımcı olayım. Tut elimi. Hop. Hadi bakalım. Hop. Ay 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 sıkı tut. Sakın düşme Arel. Düşeceksin Arel. <laughs> Arkadaşlar Arel hem kendini hem de kamerayı düşürecekti.
Evet, suyumuz geldi.
Kesin sana su sıçratacağım.
Kesin. Ama bana su sıçratırsan olmaz.
Oraya sıkacağım.
Hadi gel şuradaki ilerideki ağaçlara sıkalım. Burası zaten büyükler için, sana biraz tehlikeli.
Büyümemişler.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Büyümemişler anneciğim.
Arel. Dün biz burada mı görmüştük Uğur böceğini babanla?
Büyümemişler annemle. Babam.
Biz Uğur böceğini dün burada mı gördük Arel? Nerede görmüştük?
Buradaydı.
Hadi gel bir bakalım, gel.
Doğu'nun öncesi bu.
Varsa ona su tabancanla su verebiliriz. Gel bu taraftan gel.
Baby.
Bak bana sıkma. Bana sıkarsan suyunu alırım. Su tabancanı alırım. Yürü. Ama sakın parktaki arkadaşlarına da sıkma. Üstleri ıslanır. Bak şu ağaç çok kuru görünüyor. Biraz şu ağacı sular mısın dibinden? Dibinden sular mısın Arel? Hadi bakalım. Vay canına. Çok kaldırma. Arel bu delik ne işe yarıyor burada ya? Hep senin üzerine ıslattı. Arkadaşlar Arel ağaçları sulamayı bıraktı. Şimdi kaldırımları suluyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Gel bu tarafa. Minik yürü. <laughs> Arel ne yapıyorsun Arel? Arel dur, arkadaşlarını ıslatacaksın, dur. Dur lütfen. Vay canına arkadaşlar, Arel artık yerleri bıraktı. Gökleri sulamaya devam ediyor. <laughs> Hayır. <laughs> Arel çok sevdi bu su tabancasını. Arel sevdi mi su tabancanı? Kim almıştı bunu sana?
Yalan.
<laughs> Arkadaşlar Arel buradaki bütün parkı suladı. Ağaçları da suladı.
Kaynaklar sığıyor mu?
Aa, kaydırakları sulamak sence olur mu? Bence olmaz. Çünkü oradan kayıyoruz biz. Üstümüz ıslanır kaydırakları sularsan. Çimleri sulayabilirsin bak. Yaramaza bakın ya. Nereleri suluyor ta. Arel bak. Hangi renk çiçek açmış bunlar? Mor. Çok güzel. Dur. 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 Arkadaşın geliyor. Dur. Sulama. Geç hadi.
Arkadaşlar Arel yanlışlıkla parktaki arkadaşını sulayacaktı. Ay burada çok fazla sinek var Arel, gel burayı sulamayalım.
Ama çok güzel.
Çok mu güzel burayı sulamak? Sula o zaman. Arkadaşlar Arel parktaki sinekleri bile suluyor şu an. Olamaz. Yine suyu bitti. <laughs>
Yine su alalım.
Babandan isteyebilirsin. Baban tekrardan çeşmeden yedek su doldurmuş senin için.
Gene su istiyorum.
Evet, getir dolduralım.
Yolum suyum bitti canım.
Canım. <laughs>
Bütün ağaçları da sıkacağım ha. Bak şu kız.
Arel sen bütün sinekleri bile suladın anneciğim.
Ha?
Sen bütün sinekleri bile suladın.
Yeter yeter evladım yeter.
<laughs> Hop.
Sulayacağım.
Al bakalım.
Vallahi seni sula. Vallahi seni sulardım ben.
Hayır lütfen bizi sulama. Arel şu taraftaki ağaçları hiç sulamadım biliyor musun?
Yemin ederim suladım.
<laughs> Yemin ederim sularım. Oo. Arkadaşlar Arel.
Oradaki ağaçları küçük geliyor, büyük gelmiyor.
Ama şuradakileri hiç sulamadım, şu taraftaki ağaçları.
Çok az.
Arkadaşlar burada bir sürü ağaç var ve sulanmayı bekliyor.
Bütün onları
Gel gel, nereye gidiyorsun gel. Arel orada böcekler olabilir. Böcekleri sulamamalısın. Gel şu taraftaki ağaçları sulayalım hadi.
Bebe onlar bebe.
Vay canına. Arel bir sıksana şu karşıdaki ağaca gidiyor musun bakalım. Bakalım su nereye kadar gidiyor. Oo çok uzağa gidiyor. Arkadaşlar Arel yerdeki peçeteyi bile suluyor ama yerlere çöp atmak çok ayıp. Ah, Arel burada böcek var. Aa,
Onu sulayacağım.
yavaş, hayır hayır onu sulama, hayır onu sulama düşer. Bak.
Sulayacağım vallahi, yemin ederim.
Arel burada iki tane mi böcek var? Baksana bir. Bırak bir. Bak bir gel. Burada iki tane mi böcek var?
<laughs> Evet.
Aa, ne yapıyor bunlar böyle yan yana?
Aha bak dev odaya kadar çıkmış.
Sen bu böceğe dokunabilir misin?
Dokunamam, çok büyük. Elim ısırır.
Anneciğim burada iki tane böcek var. Sanırım bu böceğin arkadaşı yaralanmış. O da onu taşıyor. Ama burada hastane yok ki. Nereye taşıyorsun böcek? Bak. Bunlar neden böyle duruyor?
<gasps> Unuttum ya, bak şuna.
Ah, bak.
Ölmemiş bu, yaralanmamış, yaralanmamış.
Bak bu yaralanmamış. Burada bir tane. Ama diğer iki tanesi nerede Arel?
Bilmiyorum.
Bak.
Ne oldu size de sor bir.
Ne oldu size kardeşim?
Ne olmuş anneciğim?
Ne olmuş?
Neden böyle arkalı önlü duruyor bunlar?
İkisi de aynı anda dans ediyor.
Anneciğim sanırım arkadaki hastalanmış. Öndeki de onu taşıyor. Ne diyorsun?
Aa, yardımcı.
Evet, yardımcı oluyor ona.
Hadi biz gidelim.
Hoşça kal demiyor musun böceklere?
Hoşça kal. Şöyle şu tabancamı ver. Üstümüzü ıslatayım.
Hayır, yedek üstümüz yok. Üstümüzü ıslatmamamız gerekiyor. Arel bence orası çok tehlikeli. Tellerle çevirmişler. Gel bu tarafa. Arkadaşlar bu çocuk çok yaramaz oldu ya. Parktaki her yeri ıslatıyor. <laughs> Babasını ıslatacak. Şu ağacın dibini ıslat. <laughs> Beni ıslatma. Alırım elinden tabancanı. Beni ıslatma. Sıra bende. Başlasın savaş. <laughs> Arkadaşlar Arel'i gözünden vurdum. <laughs> Aa, şu taşı sulayalım mı?
He?
Hadi şu taşı sulayalım biraz da. Bak taşı yerdeki taşı.
Hayır,
Parktaki her yeri suladık arkadaşlar. Ama her yeri suladık.
suyum bitti.
Aa, olamaz.
Baba suyum bitti.
Babası şimdi Arel'e yardımcı olacak su doldurması için.
Heh, gel dolduralım ver.
Ayağım ıslak ıslak oldu. Belen bedelek.
Benim de her yerim ıslak ıslak oldu.
Seni ıslatırım bir sürü. Yeter evladım. Yeter dedim evladım.
Hadi suyumuzu bitirelim de birazcık kaydıraktan falan kayalım.
Sonra onlardan su alırız.
Oradaki su da bitmiş artık. Çeşmedeki su bile bitmiş. Sen bütün parkı suladın neredeyse.
Tamam anne.
Şu taşları da sula. Şuradaki taşları da sulayabilirsin. Bu taşta bir delik var. Bu deliğin içini suyla dolduralım hadi. Aman canına.
Bundan su geliyor. Kendi kaleme geçti.
Arel taşın içini de suluyorsun. Bence yeter, suyun bitecek.
Arel babanın sana bir sürprizi var. Tekrar su getiriyor. Arkadaşlar Arel babasını sulayacak. <laughs> Babası sulanmak istemiyor. Şu an bana koşuyor. Aman Allah'ım, kaçmamız gerekiyor. <laughs> Şu ağacın arkasında saklanırsam beni sulayamaz. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar Arel bütün parkı suladı, sıra geldi. Bak bak yaramaza bak şimdi de. Arel güneşi sulayabilir misin? Arkanda bak. Arkadaşlar Arel şu an güneşi sulamaya çalışıyor.
Güneşe doğru gitmiyor koçum.
Geçiyor mu?
<laughs>
Ver bu sıra bende. Ver şunu, ver şunu.
Benim bu.
<laughs>
Senin gözünden
Arkadaşlar bu çocuk bu su işini iyice abarttı. Her yeri herkes sulamaya başladı. Buraya saklanırsak bizi bulamaz. <laughs> Ayaklarımı ıslatıyor. Kaçalım kaçalım.
seni yakaladım.
Geliyor.
A few moments later.
Arkadaşlar yine suyumuz bitti ve baba suyu doldurdu. Arel şu an bir şey suluyor bu sefer de.
Anne bunu içine tutabilirsin yerde.
Bunun içine mi sulamak istiyorsun?
Oy. Ayağımı doğru yapıştırmış.
Hadi sula. Tutuyorum dur. Tutamadım. Ay bu çok pis oldu. Bence bunu sulamayalım. Çöpe attık onu hadi. Hadi beyaz çizgileri sula Arel.
Gidiyor.
Aa Arel bu sefer de yolları sulamaya çalışıyor. Arkadaşlar Arel'in su tabancası nereye kadar su sıkıyor? Arel yavaş. Arabalara geliyor. Yerleri sık anneciğim biraz da. Yerleri sıkabilirsin. Arel bütün parkı sulaya sulaya babaannesine doğru gidiyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi gidelim. Arel bu sefer de giden arabalara su sıkıyor arkadaşlar. Arel'cim yoldan geçen arabalara su sıkmayalım. Hadi gel. Aa Arel şurada kuşlar var. Bak. Hadi gel kuşların yanına gidelim ama onlara su sıkmayalım. Bizden korkarlar su sıkarsak.
Sıkmayalım.
Evet anneciğim sıkmayalım onlara su.
Nerede kuşlar?
Onlar çok küçük. Nerede? Şurada görmüştüm. Uçtular mı?
Üstünde.
Bir bakalım hadi gel. Nereye gitti bu kuşlar?
Nerede kuşlar? Kuş?
Anne! Bu ne böyle?
Annem. Bu ne?
Baba, bu ne çöp?
Evet, insanlar hep çöplerini parka atmış. Bu çok yanlış değil mi anneciğim?
Çöpe attım da orada çöp var.
Evet, söyle anneciğim, söyle. Arkadaşlar çöpümüzü çöpe atalım lütfen de. Ah. Nereye kadar su sıktın? Bak bak yaramaza bak. Şimdi bir kapağını aç. Tamam. Onu şu köşeye koyalım. Kuşlar su içsin. Hadi gel. Hadi gel şu köşeye koyalım anneciğim. Koy. Koy şu köşeye. Şuraya koyabilirsin. Hayır, oradan dökülür. Gel bak, orada insanlar basar. Doldur anneciğim. Gel şuraya koy. Buraya koy, getir onu. Biraz daha su koyalım. Kuşlar buradan su içsin, olur mu? Gel.
Dur bir dakika.
Dur dur şuraya getirelim. Dur. Heh, buradan kuşlar su içebilir. Sık sık. Aa, su bitti. Yeter bu kadar su bence onlara.
Bir tane daha anne.
Ama suyumuz bitti ve çeşmeden çok uzaklaştık.
Çok anne çok istiyor lütfen.
Ama suyumuz bitti ve bütün parkı suladın neredeyse. Artık parktan koşarak çıkma zamanı.
Lütfen. Lütfen dedim, istiyorum istiyor.
Tamam, babaannene gidelim de su dolduralım o zaman. Hadi bir arkadaşlara hoşça kal diyelim. Arkadaşlar hoşça kal.
Sen daha mı kaldı?
Arkadaşlar hoşça kal. Enes Ali'nin suyu bittiği için üzüldü. Hadi gidelim.
Hayır ya.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Hadi arkadaşlar bir hoşça kal diyelim.
Hadi arkadaşlar hoşça kal.